Sevgili izleyenler, bir akşam daha Trend Manşet'le karşınızdayız. İstanbul'dayız. Bugün ilk yayında Beşiktaş'ta Yeniden Refah Partisi Beşiktaş İlçe Başkanı Osman Topak bizlerle. Osman Bey, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim Özlem Hanım. Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Nasılsınız Osman Bey?
Gayet güzel her şey. Çok teşekkür ederim. Trend Medya'ya da ayrıca teşekkür ediyoruz. Bize bu imkanı sağladığı için. Sizler de iyisinizdir umarım.
Biz teşekkür ederiz.
Buyurun.
Zamanınızı ay- ayırdınız ve katıldınız. Osman Bey, biliyorsunuz dün yine bir deprem korkuttu bizi. Hemen onunla başlamak istiyorum. Korkuttuktan sonra uzunca bir süre gündemimiz oluyor. Beşiktaş'ı bu konuda nasıl değerlendiriyorsunuz? Kentsel dönüşüm nasıl gidiyor? Yeteri kadar hızlı davranılıyor mu? Kaç binamız var çürük? Bize bir e, deprem raporunu ve de çalışmaları anlatır mısınız Beşiktaş'taki?
Evet. Evet, teşekkür ederim. Maalesef e, doğru söylüyorsunuz. Deprem konusu sadece Beşiktaş değil, bütün ülkemizin sorunu. Maalesef e, altımız çürük toprak olarak. Allah beterinden saklasın diyoruz. Tabii biz bunu e, siyasiler veya vatandaş olarak söylüyoruz ama ya maalesef üzülerek söylüyorum ki bu konuda seçimlerden önce, iki bin yirmi dört seçimlerinden önce sahada her konuşmasını fırsat bilerek deprem olarak ayıran siyasiler, görevliler, yöneticiler maalesef depremden şu anda hiçbir şekilde bahsedilmiyor.
Hı.
Yani bir şekilde halk kaderine terk edilmiş. Böyle bir sıkıntı yaşanıyor. İnşaat maliyetleri, metrekare maliyetleri çok yüksek. Tabii ben bunu Beşiktaş özelinde cevaplayabilirim diğer e, ilçe ve illerden ziyade.
Evet, tabii ki.
Tabii Beşiktaş ilçemizde özellikle e, Beşiktaş'ta Türkali Mahallesi, Ihlamurdere Caddesi ve Ortaköy Dereboyu Caddeleri. Buralar biraz daha hassas ve çok eski bina yapısından oluşan binalar.
Hı.
Maalesef burada hiçbir kentsel dönüşümle ilgili atılma ve çalışma yok. E, Beşiktaş'ta şu anki rakamlarla iki bin beş rakamlarından bahsediyorum size. Ee, şu anda beş beş buçuk milyon T L bandında müteahhitler ekstra e, daire sakinlerinden, kat maliklerinden para talep ediyorlar.
Hı.
Çünkü belediyenin imarı şu anda kurtarmıyor. Giriş dükkanlarının haricinde beş kat imar izni var ve Beşiktaş'ın stok yapı sorunu da genellikle bu şekilde beş kat olduğu için müteahhiti de rakamsal olarak kurtarmadığı için ücret talep ediyorlar.
Hı hı.
Bu da minimum beş milyon T L. Beşiktaş halkı genellikle emeklilerden oluşan, yaşlı kesimden oluşan bir insan kitlesi mevcut veya öğrenci kesimi. Yani orta kesimin bile olmadığı bir e, ilçeyiz. Özellikle Beşiktaş iç mahallelerden bahsediyorum ki bu yedi mahalle Beşiktaş'ta iç içedir.
Hı.
Sinanpaşa, Türkali, Muradiye vesaire, Vişnezade, Cihannuma yedi mahalle Beşiktaş'ta iç içedir. Ve burada oturan insan stoğu yapısı modeli maalesef çok üst düzey gelir sahibi insanlar değil. Yani beş milyon T L tabii insanlar kentsel dönüşüme, müteahhite para veremedikleri için şu anda Beşiktaş'ta özellikle Ihlamur Dere Caddesi, yani sıkıntı olarak kabul edebileceğimiz ve Ortaköy Dere boyu da aynı şekilde, orası da aynı yapı üzerinde.
Hı.
Hiçbir ilerleme yok. Maalesef Beşiktaş Belediye'mizin ve İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin de seçimlerden sonra bununla ilgili Beşiktaş merkez ve çarşı üzerinde attığı hiçbir adım yok. Sadece Dikilitaş ve Balmumcu mahallelerimizde bir kat imar izni verildi.
Hı.
Bunun tabii siyasi nedenleri var. Kentsel dönüşümle ilgili tarafları var. Özellikle Balmumcu'da yapılan yeni rezidanstan dolayı o bölgeye biraz daha imar açıldığını biliyoruz. Bundan sebep mesela Dikilitaş ve Balmumcu'da şu an bu hızlı bir şekilde o iki mahallemiz özellikle bir şantiye statüsünde devam ediyor. Ama esas Beşiktaş'ın sorunu olan e, Türkali, yani Beşiktaş Merkez ve Ortaköy iki mahalleden oluşuyor, Mecidiye ve Ortaköy. Burada bununla ilgili yapılmış hiçbir çalışma ve adım yok. Maalesef vatandaşın da bunu ödeyecek gücü olmadığı için Beşiktaş'ta şu an hiçbir ilerleme söz konusu değil açıkçası.
Daha çok emekliler ve öğrencilerin yaşadığı semt dediniz Beşiktaş için. O zaman e, Osman Bey, Beşiktaş'ta ekonomik sıkıntı sokağa nasıl yansıyor?
Evet. Evet. Şimdi diğer ilçelere de gidiyorum. Ee, tabii siyasi parti o görevlisi olduğu için zaman zaman farklı ilçelerde de görev yapabiliyoruz.
Hı hı.
Ya Beşiktaş'ta şu şekilde, e, ben elli bir yaşındayım. Doğma büyüme Beşiktaşlıyım. Yani buranın yapısını çok iyi biliyorum. Özellikle bin dokuz yüz doksan dörtlere kadar Beşiktaş biraz daha kalbur üstü semt olarak nitelendirilebileceğimiz bir semtti. Bir aile yapısı vardı. Ama tabii doksan dört yılından sonra özellikle üniversite öğrencilerinin gelmesiyle tabii burada kiralar aşırı derecede yükseldi. Şu an Beşiktaş'ta mesela minimum otuz bin liradan aşağı kira yok. Minimum, ki bunlar da çok tercih edilmeyen e, dairelerden oluşuyor. Yani yeni binalarda bu yetmiş bin liradan başlıyor. seksen doksan bin lira rakamlar var ki bunlar kabul edilen rakamlar. Yani yüz bin lira, yüz yirmi bin lira olan rakamlar da söz konusu. Tabii bu söylediklerim tamamen Beşiktaş merkez mahalleleriyle alakalı.
Hı.
Mesela bizim e, üst semtlerimiz var. Etiler, Levent, Bebek olsun vesaire. Bunlar biraz daha e, tabii farklı konjektürde olan insanların yer aldığı bölümler. Genelde sitelerden e, oluşuyor. Buralardaki rakamlar tabii daha yüksek. Sokağa nasıl yansıyor? Çok esnafın aman aman e, bir karı yok. Maalesef ilçemiz son yıllarda alkollü mekanla anılan tamamen bu yönde. Diğer esnafın çok e, kazanç sağlayamadığı bir ilçe durumuna geldi. Genellikle alkollü mekanlar üzerine çalışılıyor. Ya Beşiktaş'ta maalesef son durumumuz bu. Genellikle kafeye dönüyorlar.
Aslında
Evet.
e, aslında e, sanki zengin bir semt e, imajı, hani hep kalabalık, e, geçişler çok, değil mi? Bir hareket var orada.
Tabii, tabii.
Belki az önce söylediğiniz semtlerden dolayı, Bebek, Etiler, Levent'ten dolayı da böyle bir algı olabilir ama sanki orada hep bir hareket var, kalabalık çok, hani esnafın sıkıntısı daha azdır gibi bir imajı var benim gözümde.
Doğru. Şimdi Beşiktaş mesela Levazım mahallemiz, e, Zorlu Center'ın da bulunduğu, Akmerkez'in bulunduğu Nispetiye Akatlar mahallemiz.
Hı hı.
Bu mahalleler e, tabii gelir seviyesi olarak daha yüksek e, bir kişilerden oluşuyor, oturan kişiler olarak. Ama Beşiktaş merkeze baktığınız zaman burada şöyle bir sıkıntı var. Başka ilçelerden gelen ve Beşiktaş'ın ismine, hareketine bakarak gelen ve burada dükkan açan, burada tabii dükkan kiraları da çok yüksek. Mesela Ihlamur Caddesi'nde Beşiktaş'ta yüz yüz elli bin lira bandından başlayan iki yüz üç yüz bin lira, dört yüz bin liralara çıkan, tabii yerine göre değişiyor bu. Kiralar söz konusu. Dışarıdan insan biraz Beşiktaş'ın e, ismine de aldanıyor burada. E, fizibilite yapmadan, yani bir danışıklık e, sağlanmadan, bir istişare yapılmadan açılıyor ve maalesef ben bu dükkanın tadilatında yapıldıktan sonra iki üç ay sonra üzülerek tekrar devir yapıldığını görüyorum. Tabii bu sadece Beşiktaş'la değil, biraz <laughs> maalesef hükümetimizin uyguladığı ekonomik sorunlarla da alakalı. Maalesef esnafımızın üzerinde ağır bir vergi yükü var. Ee, yani kalkındırılması gereken bir esnaf kesimi ama yani esnafın üzerinde gerçekten ağır bir vergi yükü var. Bu hem belediye tarafından hem merkezi hükümet tarafından e, maalesef şu an esnaf kendini zor çeviriyor. Az personelle çalışmak durumunda veya mümkün olduğu kadar maliyetini kısmak durumunda kalıyor Beşiktaş için. Yani Beşiktaş ilçemizdeki son durum bu şekilde. Tabii bizim Etiler, Bebek, e, Levent gibi yüksek gelire hitap eden mahallelerimiz de var. Oralarda biraz daha farklı durumlar. Böyle bir marka, işte Nusret, bildiğiniz marka isimlerinden, orada belki isim vermek yanlış oldu ama Ak Merkez'de olsun, Zorlu Center'da olsun çok üst düzey markalar var ve bunlar tabii ki hiçbir şekilde ekonomik krizden etkilenmeyen insanlardan oluşan bir bölüm, onları etkilemiyor. Ama Beşiktaş merkezinden konuşacak olursak tabii esnafın vergi yükü ağır. Bu hem belediye hem merkezi hükümet kaynaklı sorunlarımız var yani.
Nedir sizce Beşiktaş'ın öncelikle çözülmesi gereken problemi?
Evet. Problem çok. Biz bunları tabii iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde mümkün olduğu kadar broşürlerle, tanıtım kitapçıklarımızla halkımıza anlattık. Beşiktaş'ın her şeyden önce çözülmesi gereken meselesi. Şimdi Beşiktaş e, tabii Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de e, yaşadığı bir semt. Bu açıdan e, Biz önemli bir semtiz. Dolmabahçe Sarayı'nın burada olması, Atatürk'ün evinin burada olması ama son yıllarda maalesef şöyle bir imaj var. Beşiktaş tamamen bir alkol kenti, işte tamamen e, sol kesimden oluşan bir semt. Bu biraz siyasi kısmı ama e, Beşiktaş'ın öncelikle çözülmesi gereken sorunları, ya tabii başlı başına otopark e, burada sorun. Yani çözülme yolları var. Biz bunları e, daha çok sosyal medyada dile getirmekten ziyade devlet ve belediye e, kurumlarına dosyamız halinde projelerimiz olarak sunuyoruz. Yani bu şekilde bir e, işlem yapılırsa daha faydalı olur şeklinde. Tabii çözüm önerilerimiz var. Kolay da bir yer değil. Altyapısı da eski bir semt olduğu için Beşiktaş sonradan yapılmış bir semt değil.
Hı hı.
E, bu sebeple e, tabii zamanında özellikle doksan dokuz yılından önceki binalardan söz ediyorum. doksan dokuz depreminden sonra tabii biraz e, inşaat sektöründe olay değişti. Bir yapılanmanın yanlış yapıldığı, dar sokakların olduğu ki bizim e, şu an e, önceki dönem belediye başkanımız, önceki dönem değil Rıza Akpolat'ın da çok e, üzerinde durduğu işte ambulans, itfaiyenin geçemediği sokaklar var Beşiktaş'ta. Maalesef altyapı eksikliği. Beşiktaş'ın sorunlarının en büyüğü bu. Altyapı eksikliği. Başta deprem, daha sonra altyapı destekliği, ondan sonra esnafın desteklenmesi. Ya Beşiktaş güzel bir semt. Beşiktaş kaliteli bir semt.
Hı hı.
Ee, güzel insanların yaşadığı, e, karşınızdaki insanın sizi anladığı, dinlemek için değil, anlamak için sizi dinlediği e, ve buna göre yorum yaptığı bir semt. Güzel bir semt. Burada biz siyasi fikirlerimizi herkesle çok rahat konuşabiliyoruz. İnsanlar benim parti binama geliyorlar, iş yerime geliyorlar ziyarete. Fikirlerini söylüyorlar. Belli kültür seviyesinin yüksek olduğu bir semt.
Hı hı.
E, yapılacak işlemler çok. Belediyemizin olumlu yaptığı yönler var. E, tabii yanlışları da var. Biz bunları kendilerine de dile getiriyoruz. iki bin on dokuz yılında tabii partimiz kurulurken e, Genel Başkanımız, liderimiz Sayın Doktor Fatih Erbakan'ın bir sözüyle siyasete başlamıştık. Biz de Beşiktaş'ta bu e, siyasete uygun adımlar atıyoruz. Siyasete nezaket ve zarafet, Erbakan zarafeti getireceğiz diyerek e, biz burada yola çıktık.
Hı hı.
Beşiktaş'ta da bunu uyguluyoruz. Hem devlet e, kurumlarıyla, müdürlükleriyle hem belediye kurumlarıyla güzel, çok seviyeli ilişkilerimiz var. Yapıcı önerilerimiz oluyor. Bilmeden herhangi bir yorum yapmıyoruz e, bir programla ilgili. Önce bir danışıyoruz belediyeye.
Hı hı.
Yani koyu muhalefet yerine burada yapıcı muhalefet anlayışına girmeye çalışıyoruz Beşiktaş için özellikle.
Evet.
Özellikle nezakete çok dikkat ediyoruz. Ben ve bütün ilçe teşkilatım, bütün üyelerimize de bunu özellikle söylüyoruz Beşiktaş'ta. Yapıcı olarak hem devlet hem belediye tarafından bunun sağlanmasını istiyoruz. Güzel şeyleri tabii ki olumlu karşılıyoruz. Beşiktaş Belediye'miz için de geçerli bu. Mesela bir iki tanesini müsaade ederseniz size arz edeyim.
Lütfen.
Şimdi Beşiktaş'ta yapılan mesela e, güzel, şu an bildiğim kadarıyla İstanbul'un, yanlışım varsa diğer arkadaşlarımız düzeltebilirler ama sadece Beşiktaş ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından yapıldığını biliyorum. Mesela veteriner hizmetleri. Beşiktaş'ta e, bu özellikle sokak hayvanları ve kediler, köpekler Beşiktaş'ta çok var her evimizde. Biz de <laughs> burada parti binamızda da arka bahçesinde besliyoruz.
Hı hı.
Kedilerimiz var. İhmal etmiyoruz onları. Beşiktaş Belediye'miz gerçekten mevcut şartlarda, tabii ki biz de isteriz daha e, medeni Batı ülkeleri gibi bir veterinerimiz olsun ama mevcut şartlarda da elinden geleni yapıyorlar. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. En azından telefon ettiğimiz zaman ilgileniliyor, Ortaköy'de veterinere götürülüyor, bir sahip çıkılıyor, bir ilgi alaka var. Tabii bunların daha iyi noktalara gelmesi konusunda yapılacak şeyler e, imkanlar dahilinde mevcut. Bu konu geliştirilebilir, takdir ediyoruz belediyeyi. Diğer taraftan mesela Beşiktaş Belediyesi'nin yaşlılara yönelik yaptığı evde sağlık, e, aşevi gibi hizmetleri var. Bunların daha çok artmasına, ambulans birimi aynı zamanda, buradan Ercan Bey'e de teşekkür ediyorum, sorumlu müdürüne.
Hı hı.
E, güzel çalışmalar yapılıyor. Mevcut şartlar dahilinde Beşiktaş Belediyesi de elinden geleni yapıyor. Tabii ki burada eleştirdiğimiz veya şunları düzeltin dediğimiz noktalar da var. Şimdi her şey güzel derken özellikle aşevi konusunda e, ya Türkiye'nin sorunu olan bir konu, denetleme sorunu.
Hangi noktalar var? Hı. Hı.
Denetlenmesi gerekiyor bu işlemlerin biraz. Şimdi üzülerek görüyorum ki ben mesela bir taksi durağında yedi tane aşevinden yemek bırakıldığını da gördüm. Ya bu insanlar dokuz milyon T L e, plaka sahibi olan taksi sahipleri. Ya bunlara belediyeden yemek götürülmesine ihtiyacı olan insanlara verilmesi gerekirken yanlış buluyorum. Aynı zamanda bir tespitimizde Levent'te bir villaya da bunun mesela bırakıldığını e, düşündük. Yani şimdi villada oturan bir insanın da en azından başka bir insana gidecek şeyi de almaması gerektiğini düşünüyoruz. Bu konuda belediye biraz daha tabii denetimini artırırsa daha sağlıklı olur. Bunlara yol göstereceğimiz konular bunlar tabii ki. Doğruya doğru, yanlışa yanlış.
Osman Bey,
Yeniden Refah Partimizin politikası bu şekilde tabii.
e, Rıza Akpolat'ın görevden uzaklaştırılması yerine Ömer Rasim Şişman'ın e, geçmesi tabii ki Beşiktaş için yeni bir dönem oldu.
Evet.
Siz e, bu süreçte nasıl bir tavır aldınız ve halkla da iç içesiniz? Nasıl e, yorumlar aldınız halktan?
Evet, teşekkür ederim. Tabii Rıza Başkanımızdan da olsun, kendisine geçmiş olsun diliyorum. Tabii şu an e, konu Yüce Türk Mahkemelerinde olduğu için adaletin vereceği karara saygılıyız.
Hı
E, mahkeme en güzel şekilde kararını verecektir. Buna inanıyoruz. Türk adaletine güveniyoruz.
hı.
E, Rıza Başkan'la e, veya şimdiki Vekil Başkanımız Rasim Şişman Başkanımızdan gayet güzel samimi diyaloglarımız var. E, eksik olmasınlar, yardımcı oluyorlar mevcut yasal haklarımız ve çerçevesinde.
Hı
Ricalarımızı yerine getirmeye çalışıyorlar.
E, tabii ki Rıza Akpolat da bir dönem, yani ikinci dönemine başlamıştı burada. E, hatta espri yapıyorduk kendisiyle ziyarete gittiğimde Halef Selef geldi diye.
Hı hı.
Ben de seçimlerde Yeniden Refah Partimizin Beşiktaş Belediye Başkanı adayıydım. İşte Halef Selef diye belirtiyorduk kendisiyle.
Hı.
Tabii ki yani şunu doğru bulmuyoruz. Şimdi bir telefon edilse karakola gidip zaten ifade vermeye gidilecek, gidecek bir kişi kendisi.
Hı hı.
Yani saat dörtte beşte evinden bu insanların alınmasını genel başkanımız da bunu ifade etti. Bunu yanlış buluyoruz. Yani insanları sokağa da germeye gerek yok. Hakikaten Türkiye'mizin, ya Beşiktaş'ın olduğu gibi Türkiye'mizin de e, Türkiye'mizin de şu anda gerçekten bir sükunete ihtiyacı var. Bir sağduyuya ihtiyacı var. E, bu şekilde ya Rıza Başkan'a geçmiş olsun. İnşallah adalet önünde aklanır. Mahkemelerin karşısında aklanır. Kendini ifade eder. Aklanmış bir vaziyette görevinin başına tabii ki dönmesini en azından siyasi bir rakibi olarak değil, bir Beşiktaşlı vatandaş olarak temenni ediyorum. Kendisi şahsen sevdiğim birisi ama tabii şu anda herhangi bir yoruma da gerek yok. Çünkü konu mahkemede. E, mahkeme en doğru kararı verecektir kendisi için.
Peki Beşiktaşlılar ne dedi bu süreçte?
Pardon, alamadım soruyu. Özür dilerim.
Beşiktaşlılar ne dedi bu süreçte?
E tabii Beşiktaş halkı Beşiktaş halkı da aynı şekilde.
Bak.
Şimdi biraz tabii ideolojik tarafından bakanlar da var. Bunu da yanlış buluyoruz. Yani neticede ya bakın, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti büyük bir devletiz. Tarihten beri köklü bir devletiz ve ilelebette olacağız inşallah. E, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal'in bize yol açtığı muasır medeniyetler seviyesine inşallah hep birlikte geleceğiz.
Hı hı.
Bunun için ülkemiz için çalışacağız. Şimdi e, adalet tabii herkese lazım. Beşiktaş halkı biraz e, siyasi konularda da olaylara bakanlar oldu. Ya şimdi devlet bir konuda elinde bir bilgi, belge olmadan bir yere operasyon yapmaz. Durup dururken kimseyi gözaltına almaz. Bunlara inanıyoruz. Yani elinde mutlaka bir kanıt, bir belge veya bir delil olduğunu düşünüyorum açıkçası şahsi olarak. Ee, dediğimiz gibi konu mahkemelerde çok üzerine yorum yapmak olmaz ama Beşiktaş seçmeni tarafından, Beşiktaş halkı tarafından sorarsanız ya biraz tabii burada taraflı olarak yani adalete güvenmek gerekiyor her şeyden önce. Ya ortada bir suç varsa bu suçta karşılığını tabii cezasını bulacak. Yani ortada herhangi bir yargı mahkemedeyken tamamen siyasi nedenlerle işte burada biz tencere tava çalanları da saat özellikle dokuz dokuz buçuklarda gördük. Ee, yani ama şimdi mesela Rıza Başkan veya Beşiktaş Belediyesi veya Ekrem Bey diyelim herhangi bir şekilde bu konulardan adalet önünde suçlu bulunursa aynı şekilde bu insanları tabii tencere tava çalmaya da davet ediyorum aynı şekilde. Yani adaletse herkese adalet. Bu merkezi hükümeti eleştirirken değil, kendi belediyene de bunu yapacaksın. Adalet hepimiz için geçerli. Beşiktaş halkı burada biraz e, duygusal davrandı açıkçası.
E, adalet, yani tüm belediyelere eşit davranıldığını düşünüyor musunuz peki?
Duygusal davranıldı. Açıkçası düşünmüyorum, şahsi yorum. Bunu tabii siyasi kısmını bizim genel başkanımız, liderimiz Sayın Fatih Erbakan da dile getirdi.
Evet. Evet.
Ya şimdi e, baktığınız zaman sadece Cumhuriyet Halk Partili belediyeler e, işte kötü veya işte bazı bu olaylara bulaşmış derken e tabii biz bu olayların Adalet ve Kalkınma Partili belediyeler üzerinde de varsa yapılmasını e, isteriz. Yani bunu gördüğümüz zaman ne deriz ki vatandaş olarak, he bak o da yapmış, o da yapmış, devletimiz de eline neşteri almış, hesabını soruyor. Vatandaşın da bu şekilde devletine olan güvenci mutlaka artacaktır yani.
Osman Bey, tüm bunların olmaması için e, Yeniden Refah Partisi nasıl bir sistem izleyecek?
Evet.
Hani bu tür iddialar olmasın, böyle şaibeler olmasın diye ne yapılması lazım?
Tabii bizim zaten belediyecilikte mutlaka e, sloganımız olan ahlaklı belediyecilik, şeffaf bedel, belediyecilik anlayışı. E, biz bunu belediyecilik, belediyelerimizde zaten uyguluyoruz. bin dokuz yüz doksan dörtte de Milli Görüş Belediyeciliği e, iktidara geldiği zaman başta İstanbul Büyükşehir ve diğer ilçelerde her şeyden önce şeffaf belediyecilik anlayışıyla hareket ettik.
Nasıl olacak bu?
Yani denetimli halk meclisleri bu şekilde liyakat, e, işin ehline verilmesi, burada partizanca davranılmaması.
Hı. Hı.
En önemli konu bu. Partizanca davranılmayacak. Yeniden Refah Partisi olarak. Ben Beşiktaş olarak cevap verebilirim buna. Tabii benim genel merkezim buna daha yetkilidir cevap vermeye. Özellikle mesela biz Beşiktaş'ta seçimi kazanmış olsaydık ne yapacaktık? İş tamamen liyakatli olduktan sonra kimsenin siyasi düşüncesine kesinlikle bakmayacaktık. Bir insan Cumhuriyet Halk Partili olabilir, farklı bir görüşe mensup olabilir, Adalet Kalkınma Partili olabilir. Kim olursa olsun ama o işin ehli bir insansa o görevin başında tabii ki bulunması gerekiyor. Burada işi ehline verdikten sonra, iş yapıldıktan sonra ve denetim iyi uygulandıktan sonra, özellikle denetimin altını çiziyorum. Türkiye'nin gerçekten sorunu bu. Denetim iyi uygulandıktan sonra herhangi bir problem olmayacak. Bakın bizim Beşiktaş mesela belediyemize örnek vereyim size. Normalde Türkiye'nin en zengin belediyesi olması konusunda birinci sıralarda gelmesi gereken bir belediyeyken maalesef borç batağındayız.
Hı hı.
Beşiktaş Belediyesi olarak takip ediyoruz, üzülerek takip ediyoruz. İşte burada e, personelin mesela ben iki aydır, üç aydır maaş alamadığını, işte temizlik görevlilerine maaşları ödenmediği için ana haberleri ulusal kanallarda da yer aldı bu. Belediyelerde çok çöplerin toplanmadığını, sokakların çöp dağı olduğunu maalesef <laughs> C H P belediyeciliğinde bunlar her dönem yaşanıyor. Yeniden Refah Partisi oldu, <clears throat> iktidar olduğu zaman belediyelerde veya genel seçimde, özellikle Beşiktaş için söylüyorum tekrar, liyakatli insanlara görev vereceğiz ki bu inancımızın gereğidir. E, ve denetimi e, mutlaka gerçekleştireceğiz. Bunları yaptıktan sonra sorunlar çözülür. Liyakat, denetim, torpilin olmadığı yerde e, her şey yolunda yürür.
Peki Osman Bey, çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Rica ederim. Çok teşekkür ederim. Saygılarımı sunuyorum. Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz çalışmalarınızda.
İyi yayınlar diliyorum. Tekrarını yaparız inşallah. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Beşiktaş'tan saygılar, sevgiler. Sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın.